Ne olacak çok merak ediyorum. Şunu parçalar mı lan?
Dur bir dakika dur. Dur bir çekeceğim Ahmet.
O kadar mı diyorsunuz abi?
İki tanesi ta nereye çıkarıyor lan?
Oğlum gördün ya videoyu orada. Ondan çok daha fazlası geldi yani.
Dur hazırlanırken de çekeyim. Evet, bomba imha ekibi çalışmalara başladı.
İyi gömeyim de.
İmha ekibi mi, patlatma ekibi mi?
Yani şöyle biraz da hava alsın.
Tam şurayı açtım ya sana hava için.
Açtın.
Tamam bir koy dayı.
Şuraya aç şuraya aç. Bir koy dayı.
Çete başı Ethem Şahin.
<laughs>
Şurayı biraz aç.
Şimdi kim yakıyor?
Şurayı biraz aç.
Tamam ben yakarım.
Ayıp ederim Ahmet, yakarız ya.
Ben yakarım, ben yakarım.
Tamam.
Hemen çeşmenin oraya saklanacaksınız.
Millet bir kaçın. Millet bir kaçın.
Dur hemen yakmayın.
Millet bir kaçın.
Herkes şöyle bir kamerasını
Kaç ben yakarım abi.
La bir git.
açsın.
Kaç oraya bir saklan.
Durun bekleyin lan. Bekle bekle dur.
Hazırım hacı. Bekle bekle.
Ben şunu bir açayım.
Bir kaçın.
Bir dakika şöyle koyma hacı. Şöyle koyma. Uzaktan koy biraz. O zaman oturuyor.
Videolar hazır mı?
Dur dur.
O patlamaz biliyor musun? Çekiyoruz. Üstünü kapatırsan hava almazsa.
Yok abi hava değil abi.
Hava deliği bile var.
Bak alarm arıyor.
Şeyde tencere delik var zaten.
Dur bir dakika uşak alarm arıyor. <laughs>
Oho amca.
Bak saklanın arkaya lan. Şşş, duvarın arkasına herkes.
O kadar gelmez.
Ne olur ne olmaz vallahi.
Kaçın lan kaçın.
Bak.
Gelmez.
Abi.
Oğlum ne avradını?
Allah! Geliyor lan!
Enişte ne oldu?
Ne oldu lan?
Gelmez diyor.